Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan da selamlar arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'daki üçüncü videomuzu çekiyoruz. Heh, video uzun olmasın. Aa, bir dakika, yeni mi eklenmiş? Bir dakika. Ya ikisini de kullanacağım. Video pek uzun olmasın diye şey yapmıyorum arkadaşlar. Yani Erangel oynamak istemiyorum pek. Ama şimdi deneyelim, hangisi gelirse gelsin. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olun arkadaşlar. Neresi? Oo, Erangel, Erangel, Erangel. Erangel oynuyoruz. Erangel.
الموبايل بخير بس غير خبص الموبايل بيكون بخير.
Rhines'ı atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir bakalım hangisi olursa. Evet. Evet, şu an Rozhok'a atlamış durumdayız. Şöyle atlayalım. Rhines'ı atlamayı düşünüyordum. Sonradan vazgeçtim arkadaşlar. Buralar bizim için daha uygun diye düşünüyorum. Hemen devam. Devam ediyoruz. Ne bulursan al koçum. Hemen M iki yüz on altımızı da aldık. Devam devam, el bombası, tamam, süper, okey. Ah bu Araplar ah. P U B G'yi ele geçirmişler, vah bu Araplar vah. Arkadaşlar ses geliyor. Oha, bir an öleceğim zannettim. İyi aldık, hemen hemen hızlıca aldık. Süper, devam, böyle devam, böyle devam Arif, böyle devam. Lan. Canım yok, oha. Hemen canımızı fullleyelim şurada. Şöyle şu el bombası da lazım eder. Çok patlatacağız gibi gözüküyor. Şöyle şurada canımızı fullleyelim arkadaşlar.
Devam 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 devam. Hala bekliyoruz kankalar. Devam ediyoruz. Şimdi bir dakika, alan nereye? Tamam, alan bizde, süper. School'a doğru gidelim. Kaç? dokuz yüz yirmi iki metre. Tamam, şöyle etrafı kontrol edelim. Tamam, böyle bir şey yok. Tamam, süper. Atlayıp kaçalım. Arkadaşlar hemen hemen. Arkadaşlar lütfen abone olup videolarımı beğenin. Abone olmanız da yeterlidir lütfen arkadaşlar. bin abone yapalım şu kanalımızı. Zaten inşallah bin abone yaptıktan sonra önümüz açık. Yani desteklerinizi esirgemeyin. Hepinizi seviyorum. Hemen devam edelim. Son dört yüz elli metre devam ediyoruz. Şuraya da bir uğrayayım arkadaşlar. Tam şuraya. Hava bulutlu lan. Eyvah, yağmur yağacak gibi, koşalım hemen. Aa, gelmişiz la school'a. İyi bari. Şöyle etrafı kolaçan edelim bir. Şöyle güzel bir ses çıkartalım. Hemen devam edelim bakalım şuralara. Ben ne zaman school'a gelsem burada geberiyorum. Hemen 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 hemen. Kimse var mı lan burada? Uçak sesi geliyor da bilmiyorum ya. Tamamdır. Tamam, üçüncü seviye kask aldık. Burada kimse yok arkadaşlar. Bugün de bereketsiz bir gün geçiriyoruz valla. iki x aldık. Süper.
Lan bir an kapıyı birisi zannettim var ya. Ödüm koptu gerçi. Aa, araba varmış. Hemen şu Lamborghini'yi alıp kaçmamız lazım. Aa, drop'a gidek mi? Aynen. Haydi drop'a gidelim. Birinci bölümü izleyenleriniz varsa arkadaşlar, bir oyunda üç drop almıştık. İzlemek istiyorsanız da kanalıma gidebilirsiniz. Kanalımda var üçüncü video. Lütfen abone olup e, videolarıma like atmayı unutmayın. Bu kanalı bin abone yapar mıyız be? Yapalım hadi. Destek verin hadi. Evet. Ya drop neredeydi? Heh, tamam, karşıda. Aha. Pusmuşlar. Yüzde bir milyon pusmuşlar. Çık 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 çık. Şöyle gel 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 şöyle gel şöyle. Hı. Şöyle bunu alalım sana. Bir enerji içeceği kullanalım hemen. Tamam, süperiz. Şimdi mermiyi dolduralım. Bence pusmuşlar ya. Of, bilmiyorum ki. Pusmamışlarsa da inşallah almamışlardır. Vallahi almamışlar gibi gözüküyorlar. Vallahi almamışlar. Tamam, almamışlar. Hemen hemen hemen. Hemen gidelim şu eve pusalım. Hemen bu eve pusalım arkadaşlar. Alınmamış, süper. Ben alındığını zannettim ama alınmamış. Zagro zagro zagro. Tamam. Şöyle etrafa bakalım. Aman kapat lan. Tüm kapıları kapatalım şöyle. Tamam.
Drop'a hiç kimse gelmez mi ya? Of. Bekleyelim. Birilerini görünce size haber veririm arkadaşlar. Hiç mi drop olmaz? Hiç kimse drop'a gelmez mi ya? Oğlum niye gelmiyorsunuz? <coughs> Kusura bakmayın, biraz kasıyor bazen. Şöyle şuralara, şurada bir yere girelim, pusalım mı, ne yapalım bilmiyorum ki, gerçekten bilmiyorum. Tamam, şöyle burada duralım, hiç inmeyelim araçtan da. Şöyle bakalım biraz. Evet, drop. Drop at, drop at. Ana, yemin ederim drop. Hadi bunu da alıyoruz gençler. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. La ben de mal mal başka yerde bekliyorum drop düşmüş diye ya, of. Hemen şunu da alalım, kaçalım arkadaşlar. Veyahut da pusalım. Ne oldu lan? Of. Şu tam olup olmadık yerde kasmalar yok mu? Hemen alıp kaçacağız hemen. Hızlı bir operasyon gerçekleştireceğiz. Al kaç, al kaç yapacağız. Hemen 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 hemen. Atla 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 yiğidim. Hemen al. Tamam, A V M var. Tamam, süper. Tamam, süperiz, devam. Şöyle devam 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 devam. Hemen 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 hemen. Tamam. Bunu da aldık, süperiz. Şöyle şuraya geçip pusacağım arkadaşlar. Şu eve çıkıp pusacağım. Şu arabayı görünmeyen bir yere park edeyim de. Tamam. Çık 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 hemen hemen hemen. Kapat kapıyı, kapat. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Hemen hemen hemen. Hemen çıkıp pusmamız lazım. Şimdi neredeydi? Drop gözüküyor mu buradan? Tamam. Şimdi yok mu lan? Dürbün yok mu? Var. Var da neye yarar? Şöyle bekleyelim. Tamam, süper. Süper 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 süper. iki x'ten başka bir şey yok mu? Yok. Tamam. Tamam. Sakin. Güzel gidiyoruz. Şu tarafta şöyle araç mı gözüküyor?
Bakın şu taraftan şöyle bakıyorum. Araç gözüküyor tam şurada. Bakın. Aha yine drop. Tamam, atla. Atla atla atla. Bakalım bu sefer nereye atacak. Aha yine dibimizde, tamam. Şu, bu drop'a da gidiyoruz. Hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen. <laughs> Bu drop da bizde. Çok şanslıyız ya bu aralar. Diyor yine A V M. Magnum alalım, tamam. Şimdi dur, ben bunu A V M'yi şöyle şurada saklayayım. Kimse gitmesin A V M. Şöyle at. Tamam. Hemen al. Hemen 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 al. Bu A V M'yi al. Tamam. O A V M kimsenin olmasını istemiyorum. Evet. Peki arabamız nerede? A V M burada, kimse göremez. Süper gidiyor gari. Şurada pusacağım arkadaşlar. Şu evler. Oha. Şu evlerden birinde pusacağım. Çok mal bir şekilde bomba atarken oyun kastı ve bombayı kendime attım. Yani bu elde güzel geçti de kusura bakmayın arkadaşlar. Bir oyunun daha, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videolarımı beğenir, kanalıma abone olursunuz. Desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.